Meyve yemiyorum ben ya. Vallahi korkuyorum. Abi hep böyle ilaçlı ya. İlaçlı meyve yemiyorum kardeşim. Ne zaman yiyeceğiz lan bu meyveleri? Günde verim al. Saat 9'da 10. Bitlis'e geldim. Büryan yemedim. Bunlar bir takım. Ama bir şekilde Ayaz abi buluruz herhalde bir arabaya. Ben çok beğeniyorum. Abi çok iyi geldik ya. Balıkesir'in meşhur yemekleri. Değerli dostlar, güzel insanlar, neredeyiz? YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz baba? Bugün Bursa'dayız. Tabii çekime başlamadan önce bir haber okudum. Batman'da lisede 40 tane öğrencinin zehirlendiğini söylüyordu. Orada öğrenciler demek ki lisede bir tavuk döner yemişler. Zehirlemişler bu kardeşlerimiz. Geçmiş olsun diyelim. Aklı başında hekimlerin artık şehirlerde tavuk yenilmeyeceğini söylüyorlar artık arkadaşlar. Çünkü bu hazır tavukların, yani bu şehirdeki tavukların içinde antibiyotikler, sentetik hormonlar, katkı ürünleri olduğu için tavuklar burada hastalanıyor. Tabii sen de o hasta tavukların etini yediğin zaman sen de hastalanabiliyorsun. Buralar tabii Bursa'nın merkezi. Bursa'nın kalbinin attığı yerler burası arkadaşlar. Hanlar bölgesi. Şimdi ileride Kozahan var. Bugün tabii Bursa'da birkaç yere gideceğiz arkadaşlar. Nereye gideceğiz mesela? Önce şuraları bir gezelim. Gezdikten sonra bir Irgandı Köprüsü'ne gideceğiz. Çok özel bir köprü. Bu dünyada birkaç yerde var bu köprü arkadaşlar. Ondan sonra bir yüzen kayalar heykeli var. Bu da Türkiye'de sadece Bursa'da var. Altınparmak Meydan'da. Bugün birkaç yeri gezeceğiz. Evet, et görünce hemen et sonrası geliyor. Abi etler belli. Bak burada dana kıyma 459 lira, sucuk 95, 495, 30 falan fistan. Etler böyle. Et çok önemli. Özellikle kan grubu 0 ve B olanlar için et çok önemli arkadaşlar. Doğal et önemli. Yapay eti oralara bulaşmıyoruz. Yapay eti boş ver. Neyse dostlar, tabi birkaç gündür bir bel ağrısı var kardeşim. Bir sabah bir kalktım. Abi belim tutulmuş. Kalkamıyorum. Aman Allah'ım, ne yapayım, ne yedim lan, tuvalete bile gidemiyorsun. O bel tutulma var ya, fena abi, fena fena. Ne yapalım, ne edelim abi? Soruyoruz, araştırıyoruz, bir egzersizlere falan başladık. Bir krem getirdiler bana abi. Kaz ve kuyruk yağı karışımı bir krem. Ya dedim bu nasıl bir krem? Bir şey alırken tabii ben içindekiler bölümüne falan bakıyorum. Arkadaşlar şu kremin üzerinde şunu yazıyor. Diyor ki yani teninize sürebileceğiniz losyon olsun, krem olsun, melhem olsun diyor. Bunların diyor yenilebilir olması lazım. Yani burada şair diyor ki kardeşim sen vücudunun bir köşesine merhem ya da ne bileyim işte losyon, krem falan sürdüğün zaman onu yiyebiliyor musun? Bu olması lazım. Bence çok önemli. Neyse kremimizi sürdük arkadaşlar. Biraz kendimize geldik. Yetti mi? Tabii yetmedi. Sonra gittik bir hacamat olduk. Evet, biraz toparlandık. Sağlık çok önemli. Son zamanlarda boy kilo şeyi falan var abi. Bu da bir gündemde abi. Boyunuz, kilonuz falan.
Ya bizim boyumuz kilomuz normalde orantılı 1.83'e 84, 85 falan. Bu ne abi? İvaz Paşa Çarşısı. Her neyse böyle gideceğiz de. Şimdi dostlar tabii bu boy kilo yetmiyor. Bak bizim boy kilomuz orantılı veya belim ağrıyor. Bu yetmiyor. Yani bütün hekimler birleşmişler. Bütün iyi hekimler yani İbn Sina olsun, Doktor Biyolog Aydın Salih olsun, Hipokrat olsun. Bunların ortak noktası şudur dostlar. Bir insanın diyor sağlıklı olabilmesi için, mutlu, huzurlu olabilmesi için şunların olması lazım. Nedir? Bir kere bir insan diyor kardeşim temiz su içebiliyor mu? Temiz su içmesi lazım. Temiz hava olması lazım. Yediklerin, içtiklerin doğal olması lazım. Ama bu kadar biz bugün yediklerimizi, içtiklerimizi ne kadar doğal kardeşim? Yediğimiz o meyvelerin, sebzelerin ne kadar doğal? Bu meyvelerin, sebzelerin içinde maalesef GDO ürünler var arkadaşlar. İlaçlar var içinde değil mi? Yani bunu Avrupa'ya gönderiyorsun. Bazı şeyler geri geliyor kardeşim. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Yani önce bunları düşünmemiz lazım. Yetkililerin bu konuda bunların üzerinde biraz düşünmesi gerekiyor. Geziyoruz arkadaşlar. Evet, bugün biraz enerji düşük olabilir ama dediğim gibi biraz bel ağrısı vardı. Kendimize geleceğiz bir şekilde. Hadi bakalım. Ben tabii böyle Bursa'yı gezerken özellikle buraya giriyorum arkadaşlar. 21. yüzyılda abi altın önemli. Yani paran varsa altın alacaksın. Herhalde bir selamünaleyküm abi. <laughs> Herhalde bir 2030'a kadar falan gider. Altın önemli hacı. Yani genelde böyle gençlerimiz sanal ortamlarda böyle kumar falan oynuyorlar. Yanlış kardeşim, yanlış. Evet, erik de çıkmış. Ama gerçekten çok kalabalık. Demek ki pazar günleri daha çok kalabalıklaşıyor arkadaşlar buralar. Buralar tabi Bursa'nın kalbidir buralar. Türkiye'nin Marmara bölgesinde bulunan Bursa 2025 tahmini verilerine göre nüfus 3 milyon 271 binden biraz fazladır. Arkadaşlar tabi Bursa Türkiye'nin 4. büyük şehridir. Her yörenin kendine özgü yemekleri vardır değil mi? Her şehrin, her yörenin kendine özgü yemekleri vardır. Bursa'nın özel yemeklerine yani meşhur yemeklerine baktığımız zaman o halayın başını çeken yani başrolde oynayan İskender Kebap.
Bize de mi İskender?
Bu arada Ulu Cami, biz diğer videolarda anlatmıştık. Çok muhteşem bir camidir.
Tabii biz dedik başrolde İskender. Hani İskender kebap var ama onu takip eden cantık vardır. İşte süt helvası vardır. Bursa kebabı vardır. Bunlar da yemekte fayda var. Bugün ben yiyemeyeceğim. Yiyemeyeceğim daha doğrusu. Çünkü oruçluyum arkadaşlar. Birkaç gündür böyle Hazreti Davut'un orucunu tutuyorum. Dostlar tabii bizim yediklerimiz, içtiklerimiz bizim bu vücudu kirlettiği için ara sıra böyle açlık yapmak lazım dostlar. Açlık yaptığın zaman ne yapıyor? Sağlıklı hücreler hastalıklı hücreleri yiyor. Maalesef yediklerimiz, içtiklerimiz çoğu GDO ilaçlı. Bunlara dikkat etmek lazım. Kestane de çıkmış ya. Bak böyle kestane de güzeldir. Selamünaleyküm kardeş, kolay gelsin. Bursa'nın kestanesi meşhurdur. Hayırlı işler. Evet dostlar, Bursa Ulu Cami. Bursa Ulu Cami'yi anlattık ama diğer videolarda. Şimdi şöyle bir kısaca değinelim. Bursa Ulu Cami arkadaşlar 1. Bayezid zamanında 1396 ile 1399 yılları arasında yapılıyor. Yani mutlaka Bursa'ya geldiğinizde abi gelin gezin. Bu camiyi görün. Muhteşem bir camidir. Bu taraflar uzun çarşı arkadaşlar. Bugün oldukça kalabalık ama Kozahan'a girelim abi. Buralara önce daha kimler kimler geldi. Krallar, kraliçeler. Evet. Kozahan da tam böyle Bursa'nın merkezinde arkadaşlar. Şöyle biraz bakalım.
Kravat falan da var bak.
Abi ipekçiliğiyle meşhur, tamam mı? Yani buralar ipekçiliğiyle meşhur. Şey diyor, tabii bazı dükkan sahipleri diyor ki burada çekim yapmak yasak diyor. Aslında iyi bir şey değil bu. Yani yasak olmaması lazım. Niye? Çünkü burayı bilmeyen bir sürü insan var arkadaşlar. Bu videoyu izleyen insanlar merak edecek. Aa, neresiymiş lan bu, burasıymış ha, bir uğrayalım falan diyebilirler. Buralar dediğim gibi ipekçiliğiyle meşhur dostlar.
Zaten insanlar birkaç çeşit kıyafet giymeli. Yani hani nedir abi? Ketenidir, pamuktur, yündür, ipektir. Bunları giymesi lazım. Bunların dışında giyinmemesi gerekiyor. Genelde tabii insanlar hep polyester kullanıyor. Ondan sonra naylon kullanıyor. Bunlar zararlı arkadaşlar. Yani giyinmesi de bilmemiz gerekiyor. Kaliteli insanlar kaliteli giyinmek zorunda. Yani o polyesterdir, naylondur, onları geç. Biraz yorgunluk var. Doğru aslında, evet. Şuralara bakalım bir. 1491 yazıyor arkadaşlar. Buralar tabii güzel yerler arkadaşlar. Genelde insanlar burada tabii eşiyle, dostuyla gelip burada oturuyorlar, çay içiyorlar, kahve içiyorlar, muhabbet ediyorlar, sohbet ediyorlar. Burada tabii şu çok önemli bence. Buradaki esnafların güler yüzlü, tebessümlü olması, bir de böyle çayın, kahvenin güzel olması, biraz daha böyle uygun fiyatlı olması ne yapacaktır? İnsanları buraya çekecektir. Tarihi bir yer, tarihi bir mekan. Bursa'ya geldiğinizde Kozahan'a gelin. Zaten tarihi yerler hep birbirine böyle yakın arkadaşlar. Arkadaşlar burası da uzun çarşı. Hakikaten çarşı uzun. Buradan gidelim, biraz yürüyelim arkadaşlar. Tabii Bursa'nın ekonomisine baktığımız zaman ekonominin o yapı taşları, o can damarı abi bir kere otomotiv, tekstil, efendim söyleyeyim tarıma bağlı sanayi var burada. Biliyorsunuz TOGG burada üretiliyor yani. Bursa'da üretiliyor ya. <laughs> Evet, ekonomi böyle arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim. Uzun çarşıda böyle tekstil de burada çok önemli. Bakın bunu söyleyelim yani. Hani ekonominin şartlarından yapı taşlarının bir tanesi de hakikaten nedir abi? Tekstildir. Oldukça kalabalık bir yer. Hurma önemli arkadaşlar. Süper Kudüs hurması. Hurma alırken tabii mat olmasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu da tabii galiba Osmanlı macunu herhalde. Şurayı biraz gösterseydik ya. Değil mi? Burayı biraz gösterelim arkadaşlar. Uzun çarşı buraları. Fiyatlar böyle. Hepsi doğal olsun. Genetiği değiştirmiş olmasın inşallah. Temennimiz bu abi. Temennimiz bu. Zeytin alırken çekirdeğinin kahverengi olmasına dikkat edeceğiz. Bu bilgiler her yerde yok. Biz nerede öğreniyoruz? Dünyanın büyük hekimlerini okuyoruz. <laughs> Evet. Hacı böyle.
Vardır inşallah.
Dikkat edeceğiz abi, dikkat. Meyvenin doğalı önemli. Meyve yemiyorum ben ya. Vallahi korkuyorum. Abi hep böyle ilaçlı ya. İlaçlı meyve yemiyorum kardeşim. Ne zaman yiyeceğiz lan bu meyveleri? İşte kendimizin bir tarlası olduğu zaman, bahçesi olduğu zaman yeriz. Yoksa yemiyorsun kardeşim, korkuyorsun. Vallahi korkuyorsun. Ne yapalım abi? Yani ne yapalım? Keşke böyle hep böyle doğal olsun ama nerede abi? Bulmak zordur, zordur, zordur. Yani hep boy kilo falan diyoruz ya, aslında burada önemli olan yediklerimizi, içtiklerimizi bunları denetlemeleri gerekiyor abi. Yetkililer bunları denetlemeleri gerekiyor. Yediklerimiz, içtiklerimiz çok önemli abi. Doğal olsun. Bak kaya tuzu ne güzel işte adam burada Çankırı tuzu diyor abi. Önemli kaya tuzu. Sen alacağın tuz budur kardeşim. Kaya tuzudur. Marketten almayacaksın. Marketteki tuz nedir? Nedir marketteki tuz? Nemlendirici var içinde. Katkı maddesi falan var. Abi satıyor, helal olsun, afiyet olsun. Var abla, 3 çeşit var ya. Dostlar tabii önemli bir noktaya daha değinelim. Meyve ve sebzeyi mevsiminde tüketmek lazım arkadaşlar. Tabii. Ulan adamın canı menemen çekiyor, domates alamıyor. Niye? Ya abi niye? Yok yani, hep ilaçlı, hep ilaçlı. Nerede alacaksın? Vallahi nerede alacaksın? Uzun çarşıdan aşağı iniyorsun. Bak buraya geliyorsun. Asırlık taş fırın. Burada genelde sıraya giriyorlar arkadaşlar. Asırlık diyor kardeşim. Yani 100 senelik fırın. Bak insanlar burada genelde böyle sıraya giriyorlar. Ne satıyorlar abi? Ne bileyim işte poğaçalar, muhaçalar, simitler falan, ekmekler falan satıyor. İnşallah tereyağlıdır. Bilemeyiz. Bilemeyiz. Ha bir de şurada da bekliyorlar. Bak buralar hep böyle asırlık olduğu için abi bekliyorlar böyle. Çok sıra bekliyorlar dostlar burada bak. Asırlık, asırlık. Tarihi taş fırın. Görüyor musun? Bunlar hep sıra. Bu bir banka sırası değil, postane sırası değil. Bak burada böyle tarihi bir şeyler satıyorlar işte. Görüyoruz. Böyle. O meşhur Irgandı Köprüsü'nün üzerinden geçelim arkadaşlar. Çok meşhur bir köprüdür. Bu köprü birazdan anlatacağız size. Tabii Irgandı Köprüsü dünyada birkaç yerde var arkadaşlar. Allah Allah, pazar bugün çok yer kapalı mı ya?
Sen turlu mu geldin?
Nasıl abi? Yok, tek başıma.
Gezelim önce. Önce gezelim gel.
Böyle hediyelik eşyalar satılıyor.
Sen bir ince diyordun değil mi? Ondan yok. Evet. Bak burada kahve, çay falan da. Zeytinyağı bulunur. Zeytinyağı çok önemli. Zeytinyağı önemli. Dünyanın en iyi yağı zeytinyağıdır. Allah Teala zeytinyağını övüyor. Bu köprüye tabi biraz da dışarıdan bakmak lazım arkadaşlar. Bir de köprünün etrafında böyle kafeteryalar falan da var arkadaşlar. Gelip buralarda çay falan da içebilirsiniz arkadaşlar. Kahve de içebilirsiniz. Dur bak köprünün diğer köprü bakın bu şekilde görünüyor. Kısa bir köprü arkadaşlar. Tarihi Irgandı Çarşılı Köprüsü. Bakın bu köprüyü çoğu insan bilmiyor. Hatta Bursalı olan insanlar bile bu köprüden habersizler. Bazıları habersiz kardeşim. Osmanlıların arasında kalan tek taşlı köprü burası. Arasta ne demek? Arasta şu demek arkadaşlar. Üzerinde çarşı bulunan köprü demek arkadaşlar. Yani bu köprü tabi dünyada birkaç yerde var değerli dostlar. Öyle her yerde bulamazsın kardeşim. Bu köprüye Irgandı Köprüsü diyorlar. Dünyada birkaç yerde olan böyle köprüdür yani. Her yerde yok. Kanala abone ol, beğen, hacı, tak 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 tak. Enerji biraz düşük, doğru, biraz rahatsızlık, bel tutulması falan yaşadık. Neyse, geçiyor yavaş yavaş. Gördünüz Irgandı Köprüsü öyle sıradan bir köprü değildir. Dostlar, Irgandı Köprüsü dünyada birkaç yerde var. Osmanlıların döneminde Aras'ta kalan tek taş köprü. Ne demek bu? Aras'ta demek yani köprünün üzerinde çarşılar bulunuyor arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle düzeltiyorum. Köprünün üzerinde dükkanlar bulunuyor. Köprünün üzerinde 32 tane dükkan var arkadaşlar. Bakın bu arkada gördüğünüz, görüyor musunuz? Bir dakika. Nereden köprü görünmüyor? <laughs> Neyse. Dostlar bu köprü 2. Murat döneminde 1442'de yapıldığını söylüyorlar. Dostlar köprü 18. yüzyılda sel baskısıyla biraz hasar görüyor. Ve Kurtuluş Savaşı'nda işgal güçleri ne yapıyor abi? Bursa'yı terk ederken köprüyü dinamitliyorlar, köprüyü yıkıyorlar. Köprü sonra da ne oluyor kardeşim? Onarılıyor. Bu köprü önemli bir köprüdür dostlar. Üzerinde çarşı bulunuyor. Dünyada birkaç yerde var değerli dostlar. Evet, böyle su da akıyor. Meşhur bir köprüdür ha. Tak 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 taka tak, devam ki hacı devam. Suyumuz da akıyor. Güzel. Etrafında ağaçların, yeşilliklerin olması gayet güzel. Dostlar zaten Görüyor musun? Vay vay maşallah. Köprü bu ya. Etrafında kafeteryalar var. Yani siz gelip burada köprüyü ziyaret ettikten sonra kafeteryalara gidip, kafelere gidip çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz. Ben içmiyorum. Niye? Çünkü bugün oruçluyum arkadaşlar. 1 Haziran'a kadar Hazreti Davud Aleyhisselam'ın orucunu uyguluyorum. 1 Haziran'a kadar bu böyle devam edecek. Çünkü dostlar yediklerimiz, içtiklerimiz bizi zehirliyor, bizi hasta ediyor. Ara sıra açlık yapmak lazım. Açlık yaptığın zaman sağlıklı hücreler hastalıklı hücreleri yiyor. Aman da şeyhmus atıyorsun da atıyorsun, atıyorsun da atıyorsun. Değerli dostlar, vaktimizi çok <laughs> değerlendirmek lazım. Saatlerce TikTok'a girersek, saatlerce dizi izlersek bir şey öğrenemeyiz. Bakın İbn Sina'yı okuyun. Doktor Biyolog Aydın Salih'i okuyun. Okuyun. Bak ezan okundu. Demek ki okumak lazım. Evet güzel baba yeşillik. Böyle uzaktan da Irgandı Köprümüzü bakalım. Meşhur Irgandı Köprüsü'nü de gezdikten sonra nereye gideceğiz? Yüzen Kayalar heykeli var arkadaşlar. Türkiye'de sadece Bursa'da. Yine Bursalıların çoğu bilmez herhalde. <laughs> Bilen de var, bilmeyen de var. Genelde tabii Irgandı Köprüsü'nü gelirler abi Irgandı Köprüsü. Burada çok fotoğraf da çekerler kardeşim. Tarihi bir köprü olduğu için gelen insanlar burada fotoğraflarını çekiyorlar. Irgandı Köprüsü'nden ayrılıyoruz. Hadi gidelim. Dostlar burada kanala abone oluyorsun, beğeniyorsun, paylaşıyorsun, yapıyorsun bir şeyler. Tabii tabii bir şey yapmak yapmamaktan iyidir. Evet. Gezelim bakalım biraz daha. Böyle yerler güzeldir ya, ihtiyacımız var ya. Doğayla baş başa olmak lazım be kardeşim ya. Biraz tabii o apartmanlardan çıkmak lazım. O şehir hayatından uzaklaşmak lazım. Biraz böyle doğayla baş başa olmak lazım arkadaşlar. Doğa her zaman iyidir. Telefonları bir müddet kapatalım. Böyle biraz dinlenelim abi. Çayımızı alalım, kahvemizi alalım biraz. Biraz doğayı dinleyelim. Tak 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 devam ki.
Osmanlı Padişahı Çelebi Mehmet'in kızı Hafsa Sultan tarafından 1443 senesinde inşa ettirilen Bedrettin Camii, kalkan duvarlı Bursa camilerin güzel örneği olarak dikkat çekiyor arkadaşlar.
Haydi bakalım. Merkezi geziyorsunuz. Kozahan'ın oralarını falan geziyorsunuz. Oraları gezdikten sonra Erganda Köprüsü aşağıda. Erganda Köprüsü'nde geziyorsun. Sonra Şehreküstü var. İşte bin artık nereye gidiyorsa Şehreküstü'de inersen birçok yeri gezersin. Merkezi falan tabi. Arkadaşlar Yüzen Taşlar heykeline gideceğiz. Türkiye'de sadece Altın Parmak'ta var. Yani Bursa Altın Parmak Meydanı'nda var. Çoğu insanların bilmediği, hatta Bursalıların da çoğunun bilmediği yere gidiyorum. Abi antrenman yapıyorlar, spor yapıyorlar. Bu iyi bir şey. Yani TikTok'lardan, dizilerden uzaklaşıp böyle doğayla kaynaşmak, doğayla iç içe olmak, bunlar kıymetli şeylerdir. Doğamıza, özümüze dönmek lazım. Dostlar, işte Altın Parmak Meydanı'nda bulunan Yüzen Taşlar heykeli, şansımıza taşlar yüzmüyor. Bir yere sordum, dedim niye yüzmüyor? Dediler ki tasarruf. Ama bunu yüzmesi lazımdı be kardeşim ya. Yüzen Taşlar heykeli bu Türkiye'de sadece Bursa'da Altın Parmak'ta bulunuyor arkadaşlar.
Tüm dünyada yaptığı hareketli heykellerle tanınan heykeltıraş Christian Tobin, en büyük ve en ağır tonajlı hareket eden heykel çalışmasını gölge oyunun iki simgesi Karagöz ve Hacivat'ın anısına tasarladı.
Bu iki taş 45 ton ağırlığında. Arkadaşlar şimdi tabii Christian Tobin diyor ki ben diyor suyun kinetik gücünden yararlanarak böyle bir şey yaptım. Bu kolay bir şey değil. İkisi 45 ton ağırlığında. Nereden geldi? Gemlik'te falan taşları falan getirmişti. Ama yüzse iyiydi ya. Ama yüzmüyor. Burası Altın Parmak Meydanı dostlar. Birçok insanın bilmediği heykeller ama yüzmüyor heykeller. Selamünaleyküm gençler.
Selam.
Niye yüzmüyor? Normalde bu yüzmüyor muydu?
Biz de buranın yerlisi değiliz ki abi.
Nereden geliyorsunuz? He?
Ben İstanbul'dan geldim.
Ben İzmir'den geldim.
İzmir, İstanbul. Güzel ya oraları. Hadi kolay gelsin.
YouTube'a mı çekiyorsun abi?
He?
YouTube'a mı?
Vlog çekiyorum, YouTube'a çekiyorum. Evet. Öğrenci misiniz?
Aynen öyle.
Nerede?
Biz Keles'teyiz abi ya.
Keles'teyiz abi.
Öyle mi? Bölüm ne?
Bilgisayar programı.
Yapma ya. Bilgisayar programcılığı. Ben de bir dönem okudum, sonra bıraktım bilgisayar programcılığı.
Allah.
Kaç? 2 yıllıktı değil mi galiba? Hadi kolay gelsin.
Kanalın adı neydi abi senin?
YouTube neredeyiz?
Neredeyiz?
Neredeyiz? Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Evet dostlar.
Bazen koşarsın, koşarsın, koşarsın ancak nasibini alırsın. Bu arada tabii kanala abone oluyorsun, beğeniyorsun, bir şey yapıyorsun kardeş. Ne diyoruz? Bir şey yapmak, yapmamaktan iyidir. Sağlık önemli. Sağlık ve zaman önemli. Dedim ki bak o günü dedim kendi kendime dedim lan Şeyhmus dedim. Belim tutulmuştu ya he. Ya dedim oğlum senin önünde yani etrafında çantalı mantalı paralar olsa ne yaparsın? Hiçbir şey yaramıyor. Niye? Çünkü sen kalkamıyordun. Abi bel tutulması nasıl bir şey ya? Bel tutulması. Ana! Hiç. Yani bel tutulması kimler anlar? Bel tutulması olanlar. Bel düzleşmesi vardı bizde. Sağlığımıza artık daha çok dikkat edeceğiz. Çünkü yediklerimiz, içtiklerimiz maalesef hormonlu ilaç. Hadi git hadi kapat hadi. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet haydi. Dostlar böyle belim için biraz sülük aldım. Böyle. Bunlar var ya, bunlar candır can. Bir 5 tane sülük aldım dostlar. Tanesi 100 liraydı. Yapacak bir şey yok. Kardeşim burada olmadığı için artık biz de dışarıda alacağız. Bu sülükleri bir belimize koyalım. Abdal Köprüsüymüş. Yapılışı 1667 ile 1669. Onarımda da 1984'te yapmış Abdal Köprüsü. Kanala abone ol, beğen, paylaş, yap bir şey. Hacı YouTube neredeyiz? Instagram neredeyiz?